Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere başarılı alışverişlerimden bahsedeceğim. Tabii ki biz teknoloji üzerine alışverişlerden konuşacağız. Yani aldığım ürünlerden, neden aldığımdan, nasıl memnun kaldığımdan falan bunlardan bahsedeceğim. Daha önce memnun kalmadığımdan, yaptığım hatalardan bahsetmiştim. Bu sefer güzel tarafını konuşacağız. İlk ürünle başlayalım isterseniz. O zaman da mesela diğer videoda da ilk şeyle başlamıştım. Kamerayla başlamıştım. Pentax'ın K iki yüz D'sinden bahsetmiştim. Orada hataları yaptık. Sonra ders aldım. Sonra küçük bir kamera aldım kendime Fujifilm'in. Hatta onu da biraz öğrendim. Sonra onu da sattım. Ondan sonra dedim ki artık düzgün bir makineye geçebilirim. Bayağı bir şey öğrendim. Gerçekten de artık hani iyi bir makineyi kullanabilecek duruma gelmiştim. Sonra baktım böyle fiyatlara falan, bayağı da pahalı fiyatlar. Dedim ki ikinci el bir şey alayım. İkinci elden Fujifilm'in X A birini aldım. Yıllarca kullandım. Çok da memnun kaldım. Hatta bazen de özlüyorum yani. Fujifilm'in kullanımı benim çok hoşuma gidiyor. Renkleri falan da böyle çok seviyorum. Hatta ilerleyen zamanlarda şöyle ikinci kamera olarak da bir Fuji almak istiyorum. Yani hem Sony'yi kullanıyorum şu an. Sony'nin videosundan falan memnunum ama ikinci kamera olarak da bir Fuji istiyorum. Onda bayağı memnun kalmıştım. Hem de ikinci el aldığımdan bayağı da kar etmiştim. Yanında da işte yedek pili vardı, şarj cihazı vardı, işte kartı vardı, hafıza kartı. Ne vardı bir de birkaç şey daha vardı. Şimdi tam hatırlayamadım. Bayağı da böyle set halinde almıştım. Yıllarca kullandım. Sonra satarken de bir zarar da etmemiştim. Çünkü ben aldığımda ikinci el aldığım için zaten satarken de yine dolar biraz daha yükselmişti. Oradan böyle kar ederek de satmıştım. O zaman sıfır alsaydım biraz daha belki zarar edecektim. Sıfır almadım ama hani üründe de bir şey yoktu. Çünkü nasıl diyeyim size, baktım hani düzgün kontrol ettim. Bazen şöyle bir şey oluyor. İşte sensöründe iz olanlar oluyor filan. İçine bayağı bir toz kaçmış. Bir temizletmen gerekiyor filan. Öyle biraz daha sorunlu bir cihaz değildi. Bana satan adam da çok güzel kullanmıştı. Hatta şöyle bir şey vardı hatırlıyorum. üç dört tane pil vardı. Pillerden bir tanesi biraz şişmişti. Şey markaydı yani Fujifilm'in kendi orijinali değil. Sagner mi, Sanger mi öyle bir markaydı. Şimdi tam hatırlamadım. Öyle bir pildi. O pil biraz şişmişti. Bana onu da söylemişti o. Sonra baktım ya belki söylemese ben çok fark etmeyeceğim. Çünkü çok aşırı bir şişkinlik değil. Sadece böyle takarken falan biraz daha şiş olduğunu hissediyordun. Hatta onu da söylemişti dediğim gibi dürüst bir adamdı. Aldım. Yıllarca kullandım. Sonra da satarken ben de yine temiz bir şekilde satmıştım. Sonra geçelim bir diğer şey. Hani anlatmıştım ya işte o K iki yüz D olayını. O zaman bir manuel lens lazımdı. Bir gün balkonda oturuyorum, böyle aşağıya falan bakıyorum. Bir hurdacı geçiyor. Bir baktım hurdacıda bir tane Zenit makine var. Böyle fotoğraf makinesi, eski filmli makinelerden. Önünde de bir lens var. Yani böyle bir dikkatimi çekti. İnternette de araştırıyorum o ara, fotoğraflara falan bakıyorum. Hani bir şansım yaver gitti. Hemen aşağı koştum, hurdacıyı durdurdum. Bir baktım Helios'un bir lensi var Zenit makinenin önünde. Dedim ki kaç para istiyorsun buna? Ya yirmi lira dedi ya yirmi beş lira, yani çok hatırlamıyorum. Ben de on beş liraya falan almıştım. Yani pazarlık yaptım. Halbuki niye yapıyorsun? Zaten çok ucuza alıyorsun ama ben gittim yine pazarlık ettim. Öyle on beş liraya falan aldım onu. Makine de hatta duruyor bende. Lensi sonradan sattım. Lensi ilk aldım. Lenste hiçbir şey yok yani, tertemiz duruyor. Çizik bile yok lensin üstünde. Yani hurdacının arabasından aldım ama yine de tertemiz. Bir iki gün böyle kullandım. Sonra bu halkaları şey yapmaya başladı. Takılmaya başladı. Böyle yağlanmak falan gerekiyor neyse. Bakım yapayım ben buna dedim.
Kendim lensi söktüm. Halbuki niye söküyorsun yani, hiç hayatında lens mi sökmüşsün, ama ben tabii bunu tamir ederim diye lensi söktüm. Söktükten sonra ben bu lensi birleştiremedim. Sonra aldım götürdüm Hayyam Çarşısı'nda sirkeciye. Lens böyle parça halinde tabii. Neyse sordum, böyle altı yedi yere rahat sormuşumdur. Belki daha fazla. Bunlar dediler ki biz bunu yapamayız. Bir Kemal Usta varmış. Efsaneymiş o da yani, ben de bilmiyorum. O zaman öğrenmiştim. Hayyam Çarşısı'ndan çıktım, bir yer tarif ettiler bana o postanenin sokağında. Orada dediler hana gir, üst kata çık. Orada bulacaksın. Neyse gittim adamı buldum. Yaşlıca bir amca. Yaşıyor mu yaşamıyor mu da bilmiyorum yani. Girdim, böyle müze gibi zaten dükkanı. Bir sürü eski makine var, lensler var falan. Neyse önüne koydum, dedim amca bunu tamir edebilir misin dedim. Baktı, kim söktü bunu dedi. Ben söktüm dedim. İyi halt ettin dedi. Hatta böyle bir şey daha söyledi. Neyse dedim ya ben böyle meraklıyımdır dedim. Sökerim ederim falan filan. Oğlum dedi bilmediğin şeyi niye söküyorsun dedi. Amca dedim sen karıştırma orasını. Yapabilir misin yapamaz mısın? Neyse yaparım dedi. Ya üç dört saat sonra mı ne gel dedi yani. Ben de Sirkeci'de biraz dolaştım dolaştım. Sonra gittim baktım amca hakikaten yapmış. Bir iki denedim, ufak bir ayarı vardı hani o olmamıştı falan, onu gösterdim, onu da düzeltti. Yine o da çok ucuz bir para istedi ya. Nasıl diyeyim size, belki o da beş lira mı istedi on lira mı istedi ya, o güne göre de ucuz bir paraydı o. Neyse ben de tabii ki seve seve ödedim. Hani çok ucuz bir paraya lense sahip olmuştum. Hani yolda git gel filan bana otuz beş kırk liraya falan mal olmuştu. Bayağı ucuza denk getirmiştim. Onu da yıllarca kullandım. Sonra ben de o lensi ya üç yüz elli ya dört yüz liraya falan satmıştım. Yani ben de çok güzel bir paraya satmıştım. Sonra çünkü şey lens kullanmamaya başladım. Yani manuel lens kullanmamaya başladım. Hani ihtiyacım da olmadı çekim yaparken. Hani daha kaliteli lenslere geçtik. Parayı da bulduk diyelim biraz. İşte o lensler biraz atıl oldu. Onları sonra sattım. Sonra isterseniz başka bir ürüne geçelim. Kamera kısmını burada biraz kapatmış olalım. Yine kameradan bahsedeceğim. Bir tane daha kamera olayım var. Bu biraz daha sonra olduğu için ondan bahsedeceğim. Motorola Atrix H D almıştım. Onu da şeyden aldım, Amerika'dan. Bir önceki videoda biraz bahsetmiştim. Bir arkadaş Amerika'ya gidiyor. Valizle telefon getiriyor. İşte telefon, bilgisayar vesaire getiriyor, satıyor. Dehşetle para kazanıyorlar o dönem. Dedi ki sana da bir tane telefon getireyim. Ne istersin? Dedim ne ucuza bulabilirsin? Çünkü ikinci el alıyor telefonları. Dedi ki ucuza bir tane Motorola Atrix H D var dedi. Onu da sana alayım dedi. Tamam al dedim. Neyse aldı telefonu. Ben ya beş yüz elli ya altı yüz liraya falan aldım telefonu yani. O da getirdi bana, getirdiği normal fiyata verdi. Kar koymadı üstüne. Zaten diyorum ya arkadaşımdı. Ben onu öyle satın aldım. Satın aldıktan sonra da kilit çıktı bunda. Kilidi de o açtırdı. Onun için de para falan almadı. Neyse bunu ben kullanıyorum telefonu. Sonra bir tanıdık gördü telefonu benim elimde. Dedi ki ya bu telefonu nereden aldın falan. O zamanlar çok yaygın değil yani. Amerika'da olan her telefon buraya gelmiyor. Türkiye'de yoktu zaten o model. Bu telefonu nereden aldın falan dedi. Böyle incecik de bir telefon. Güzel bir telefon. Onun tek kusuru pili az gidiyordu. Hatta onun pilini başka pille değiştiriyorlardı. Başka bir modelin piliyle. Arkası biraz böyle şişkinleşiyordu ama pili daha uzun gidiyordu. Dedim ki böyle böyle işte Amerika'dan aldım falan. Kaç para istiyorsun buna dedi. Ben de o zamanlar şeyi kafaya koymuşum. Note ikiyi istiyorum yani. Note ikiyi takip ediyorum. Ama alacak param da yok. Ben buna dedim ki bin iki yüz elli mi dedim, bin üç yüz mü ne dedim, o paraya sana satarım. Bu direkt tamam dedi. Halbuki ben iki katı falan bir para söyledim ona. Direkt tamam deyince al dedim, satayım yani. Direkt telefonu ona sattım. Sonra ikinci elden baktım. O zamanlar bin yedi yüz bin sekiz yüz lira falan Note ikiler.
İkinci elden güzel bir tane de Note iki buldum. Note ikiyi aldım. No, o, o Note ikiyi altı sene falan kullandım herhalde. Yedek pilini falan aldım. Yurt dışındayken mesela çok işime yaradı o. Pili bitiyordu. Hemen yedek pilini takıyordum, kullanıyordum. O zamanlar mesela benim için pili değişen bir telefon olmazsa olmaz. Zaten çoğunun pili değişiyordu ama sonradan artık pili değişen telefonlar hani olmamaya başladı. Çünkü fiziksel yapılarından dolayı artık o pil değişim olayı çok cazip değildi. Bugün de şunu söyleyeyim mesela en çok özlediğim telefonlardan birisidir. Elimden elli tane telefon, belki yüz tane telefon geçmiştir. Belki daha fazlası geçmiştir. Birçoğunu kullandık, yani satın alıp kullandığımız da var. Birçoğu da hani incelemeye gelen de var. Onları da uzun süre kullandık falan. Ama en çok özlediğim telefonlardan bir tanesi Note ikidir. Bir tanesi de Note F E. O zaman Note yedi idi. Patladıktan sonra Note F E Fan Edition oldu. O telefonu da mesela çok beğenirdim. Hatta ben o telefonu satın almaya niyetlenmiştim. Sonra patlama olayı çıktı. Onu da yine kankama aldırdım. O iPhone dört olayından falan bahsetmiştim bir önceki videoda. O işte kazıkladığım diyeyim, hani benim sayemde kazık yiyen arkadaşım var. Ona aldırmıştım. Yani ben kazıklamadım da yani ikimiz de kazık yemiş olduk benim aklıma uyup. Ama çok da kar ettirmişimdir yani. Şimdi videoyu izledikten sonra söyler. Bir kere zarar ettirdim ama ondan sonra çok kar ettirdim. Ona Note yediyi aldırdım. Hala kullanıyor, memnun. Biz o arkadaşımla zaten çok böyle aynı şeyler alırız. Mesela bilgisayar alacağız, o da toplar, ben de toplarım. İşte oyun konsolu aldık mesela son zamanlarda diyeyim. Onu da yine beraber aldık. Xbox aldık ikimiz de. Normalde hani ona sorsam PlayStation alacak belki ama bana uyup işte Xbox aldı o da. Ben de Xbox'ı zaten Game Pass yüzünden aldım. Ben ilk önce Game Pass aboneliği aldım. Aboneliği aldım diye Xbox'ı aldım. Onu da bir videoda anlatırım. Yine benim böyle değişik işlerim vardır. Onlardan birisi. Biz şimdi bir diğer ürüne geçelim. M P üç Player. Sony'nin bir M P üç player'ını almıştım. Doğu Bank'tan aldım onu. O zamanlar ne, nasıl diyeyim size, Doğu Bank'ta böyle sevdiğim bir şey var. Dükkan var. Gittim oraya, sordum sordum. Neyse uygun da bir fiyat söyledi, aldım. Ya ondan çok memnun kaldım. Üniversite zamanlarına işte başladığım zaman hazırlıkta falan almıştım. Üniversite bitti bitti. Ondan sonra belki onu ben on yıl mı ne kullandım yani. Hani üniversitede satın aldım. Sonra işte on yıl falan kullanmışımdır. Artık pili öldü. O öyle emekliye ayrıldım yani. Tamamen ölmedi ama artık çok az gitmeye başlamıştı. Ben de dedim ki emekliye ayrılsın. Bir de telefonlara falan da şeyler geldi artık. Hani bu M P üç falan telefonlar için iş olmamaya başladı. O zaman emekliye ayırdım ama ses kalitesini falan hala özlerim yani severim o modeli. Şöyle ilginç bir olay da yaşamıştım ona. Bir gün Taksim'e gittim. O zaman da yeni almışım şey yani M P üç player'ı. Sennheiser'ın da bir tane kulaklığını almıştım, C X üç yüzü. O da güzel bir kulaklık. Beraber kullanıyorum. Böyle bir akustik modu, modu var yani equalizer modu var. Onu açtım. Böyle ses şeyden gibi geliyor. Nasıl diyeyim size, hani bir yere gidersiniz de ses dışarıdan böyle her taraftan gelir ya size, çevresel ses. Öyle geliyor. Ben zannettim ki Taksim Meydanı'nda bir yerden müzik sesi geliyor bana. Kulaklığı çıkardım. Baktım böyle hiçbir yerden müzik sesi gelmiyor. Sonra kulaklığı taktım, bir baktım cihazın özelliğiymiş o. O çok hoşuma gidiyordu mesela. Ona artık konser modu mu diyorlar, sahne modu mu diyorlar. Tam olarak modu bilmiyorum. Bilenler yazar.
O mesela çok hoşuma gidiyordu. Yıllarca onu kullandım. Onu mesela şu anda birçok cihazda arıyorum ama pek bulamıyorum. Birebir de tutmuyor zaten. Yani bulduklarım da birebir tutmuyor. Bir diğer cihaza geçelim. Sony'nin nex beş T'si. O zamanlar bu YouTube işlerine başlamışım. Video falan çekiyoruz. İlkay abinin de Amerika'ya gittikten sonraki dönemi. İlkay abi gidince işte biz şeyle telefonla falan da çekiyorduk videoları. Sonra bana bir kamera lazım oldu. Dedim ki ya hani benim Fujifilm X A bir o zaman duruyor ama bin seksen p otuz çekiyor. Biz de o zaman bin seksen p altmış çekiyoruz videoları. Biraz daha hem video kalitesi de iyi olsun istedim. Çünkü Fuji'de o kadar iyi değildi video. Fuji son zamanlarda çok iyileştirdi videosunu. O zamanlar iyi değil. Sonra baktım, araştırdım. Yine ikinci elde bir tane Sony buldum. nex beş T'yi. beş T aslında o zaman Amerika için üretilmişti. Türkiye'yi desteklemiyordu. Yani Türkçe yoktu mesela. Bir de Amerika'daki gibi elli P'ydi, yani elli frame'di. Bizdekiler altmış frame satılıyordu kameralar. Onlar elli olarak. Ondan sonra neyse ben bunu satın aldım. Yani elli altmış çok önemsemedim orada. Satın aldım. Satın aldıktan sonra da şöyle bir şey yaptım. Bu hatta şu an kullandığım Sony'de de var. Yazılım yükledim. İşte video süresini falan uzattım. Öyle kullandım. Bir de onun ekranı sana doğru dönüyordu. Şu an A altı bin dört yüzde var o özellik. Onun ekranı sana dönüyordu. Wi-Fi vardı. Tek kusuru mikrofon girişi yoktu. Mikrofon girişi olsa şu an bile mükemmelen kullanılabilir. Ama mikrofonla, yani sesi ayrı alıyorsanız, mikrofonla işiniz yoksa hala o tip makineler çok iş görür yani. Ben sonra onu hiç satmadım. Çok memnundum. Lensim falan da vardı onda. elli beş iki yüz vardı. Bir de on sekiz mi on altı elli mi vardı acaba ya? Tam hatırlamıyorum. İki tane lens vardı onda da. Onu da mesela enişteme hediye etmiştim. O kullanıyor hala. O kameradan da çok memnundum. Onu alırken de çok uyguna almıştım. Yani sıfırda o zaman A serisi çıkmıştı. A altı bin falan vardı hatırladığım kadarıyla. Ama çok deli pahalılardı. Nex serisine ben gitmiştim. Çok da memnun kalmıştım. O tarz böyle ikinci el alışverişlerde çok böyle iyi fiyatlara ürün alabiliyorsunuz. Ama dikkat etmek lazım. Hatta birinde yine böyle bir Nex makine alacaktım. Gittim. Sensörde böyle şey var. Nasıl diyeyim size? Ufak bir nokta gibi, bir delik gibi bir şey var. Ya çekiyorsun ama şimdi o ekranda görünmüyor o şey. Bilgisayara atsam belki o sensördeki hatayı göreceğim ama ekranda göremiyorum. Neyse açtım içini baktım. Ben ilk başta toz var falan sandım. İşte bir hava sıktım falan. Yok, toz değil, iz var. Hatta adama kızmıştım. Orada millet de bana baktı biraz hani çünkü adama çok bağıra mağara kızdım orada. Ya bizi kalktın getirdin oraya. Hani baştan söylese belki ona göre bir fiyat falan konuşacağız. Belki kabul edeceğim. Ama benden hem o şeyi, kusuru gizliyor. Orada bir de hala sallıyor. İşte şimdi olmuştur, yok havadan olmuştur, rüzgardan olmuştur bilmem ne diye atıp tutuyor. Öyle yani uyanıklara denk gelebilirsiniz. Ona dikkat edin. Şimdi bir diğer üründen bahsedeyim. Lenovo'nun ThinkPad serisinden T dört yüz on model bir bilgisayarı var. Hatta internette videoları vardır. Millet işte balyozla falan vuruyor, üstüne su döküyor falan. Böyle biraz sağlamlığa yönelik bir bilgisayardır. Neyse ben bu Monster'dan bahsetmiştim bir önceki videoda. Onu sattım. Hatta satarken kolay satılsın diye birkaç videoda da anlattım bunu. Üstüne üç tane işletim sistemi yüklemiştim. İşte macOS vardı, Windows vardı, bir de Linux vardı. O şekilde daha kolay satmıştım. Hem de güzel bir paraya satmıştım. Neyse onu sattıktan sonra da bir laptop lazım oldu. Normalde ben masaüstüyle idare ediyordum. İşte sağa sola giderken lazım oldu. Dedim ki bir şey alayım. Yine onu da sıfır almak istemedim. İnternete baktım ettim. Böyle şey alanlar vardı. Hala var o. Mesela iş yeri kapanıyor.
Ürünleri toptan alıyorlar. Mesela atıyorum iki yüz üç yüz tane laptop almışlar. Onlara bir bakım yapıyorlar, satıyorlar falan. Öyle bir yerden uygun fiyata bu Lenovo'yu gördüm. Bayağı da fiyatı uygundu. Lenovo'yu aldım. Elimde de S S D vardı. Bir de RAM falan vardı. Onları da cihaza taktım. O cihaz hala bende duruyor. Hala kullanıyorum. Yani baktığınız zaman ince falan böyle kibar bir bilgisayar değil ama hani güç olarak da benim işimi görebilecek güçte. Alıp da video montajı yapamıyorum ama işte ofis işleridir, dizi film izleyeyimdir, sağda solda internetten bir şeyler yapayımdır, uzaktan bağlantı yapalım falan, o tip işlerde son derece memnunum. Ya baktığın zaman tasarımı bile öyle çok modern bir tasarım değil. Mesela hala böyle şeyde çengelleri var, ne bileyim ekranda. O çengeller takılıyor, oradan açıyorsun falan. Ama dediğim gibi özellik olarak benim işimi görüyor. Hem de fiyat olarak da uyguna denk geldiği için son derece memnun bir şekilde aldım. Aldıktan sonra da kullandım. Şimdi biz bir diğer şeye geçelim, ürüne. Asus'un bir monitörü. Burada da şöyle bir şey olmuştu. Ben bunu çok söylüyorum aslında. Ben aslında başka bir monitör almaya gitmiştim. Vatan Bilgisayar'a gittim. Vatan'ın o Topkapı'daki yerine. Başka bir monitörü sordum. Oradaki bir çocuk da bana dedi ki abi dedi o elimizde kalmadı. Bir tane teşhir var dedi. Ben de dedim ki iyi, teşhir varsa en azından dedim şu teşhire bakayım. Çünkü ben hep özelliklerinden bakıyorum. Bir de internetten bakıyorum. En azından bir dedim teşhir de olsa ürünü görmüş olayım. Başka bir yerden bulur alırım. Neyse ürünü gittim gördüm, baktım ettim falan. Yanında da bir Asus monitör duruyor. Ya renkleri falan çok hoşuma gitti. Çocuğa dedim ki ya dedim bu monitör kaç para dedim. O dedi ki abi dedi o monitör dedi bugün indirime girdi dedi. İşte şu fiyata dedi alabiliyorsun dedi. Baktım aralarında çok büyük bir fark yoktu. İnternet sitelerinde bile o zaman daha pahalıya satılıyordu. O gün işte mağazada bir indirim olmuştu falan. Yani tesadüf denk geldi. Monitörün renkleri falan da çok hoşuma gitti. Monitörü orada satın aldım. Yani ne almaya gittim ama ne aldım. Şimdi baktığınız zaman hatalı da bir karar verebilirdim. Çünkü aniden karar verdim orada. Başka bir şey almaya gitmişim. Ona çalışmışım. Hani çalışmışımdan kastım araştırmışım, bakmışım, etmişim. Onu artık kafaya koymuşum. Ama gittim başka bir şey aldım çıktım. Ya bir riskti ama bu risk bana olumlu yansıdı. Yıllarca kullandım. Hala da kullanıyorum. Eskiden belki hatırlarsınız bu monitörün yerinde o vardı. Ben bunu koydum. Diğer monitörü de emekliye ayırdım. Hatta şu an mesela uzaktan bağlantı yaptığımız zaman falan o monitörü kullanıyoruz ama hala duruyor bende. Sıkıntısız bir şekilde yıllarca kullandım. Ne böyle bir bulutlanması oldu, ne bir renklerde bozulması oldu, ne de herhangi bir şekilde bir sorun çıkardı bana. Yıllarca hem monitör olarak hem de televizyon olarak da kullandım. Uydu alıcı da bağladım ben ona. O şekilde de son derece memnun oldum. Şimdi bir diğer ürüne geçelim. Nexus on tablet. O zamanlar diyorum işte video falan çekiyorum. Böyle bir tablet alayım dedim. Hani oradan okurum, bakarım. Arada bir o tabletten video izlerim, bir şeyler yaparım falan diye. Ama çok böyle pahalı olmayacak bir model arıyorum. Tabii hani çalışıyorum ediyorum o dönem ama hem bir yandan para biriktireyim istiyorum. Bir yandan da işte hani nasıl diyeyim size çok yüksek maaş almıyoruz o zaman, yeni zamanlarımız. Neyse ucuz bir tablet arıyorum. Ya bakıyorum tabletlerin çoğu çöp. Çin'den tablet alacaksın. O zamanlar biraz daha rahat. E-mail yoksa hele direkt geliyor Çin'den. Onlara bakıyorum falan. Hiç aklıma yatmadı yani. İçime sinmedi. Sonra bir baktım internette bir tane Nexus on satıyor birisi. Cihazda yazılımsal bir sorun var. Cihazın yazılımı çökmüş. İşte adam da servise falan götürmüş etmiş. Servistekiler ilgilenmemiş. İşte kullanıcı hatası falan demişler. Adam da kızmış satıyor. Ben de dedim ki ben bunun yazılımını çözerim.
Yani aslında donanımsal da belki bir hata olma ihtimali vardı da ben orada bir risk aldım. Neyse dedim ben bu cihazı alayım. O zamanlar cihaz belki bin liraya satılıyor. Ben üç yüz üç yüz elli lira gibi böyle çok uyduruk bir fiyata satın aldım diyeyim size. Neyse cihazı ben satın aldım. Yazılımda ya gerçekten çok zor bir şey değilmiş. Yani servistekiler adama yokuş yapacağına adamın sorunu çözselermiş hani çok bir zamanlarını almayacakmış. Ben çözdüm. Bir gün içinde hallettim tableti. Tableti hala kullanıyorum. Hatta şurada duruyor. Bazı videolarda belki görüyorsunuzdur. O zaman baktığın zaman şöyle bir şey vardı. Şimdi o tabletin işlemcisi iki çekirdekli. O zamanlar dört çekirdekli işlemciler falan yaygın. Millet işte iki çekirdek diye böyle beğenmiyordu. Ya ekranı iki K, pili büyük, dokuz bin miliamperde sanırım. dokuz bin miliamper pil var. Depolaması kısıtlıydı, on altı gigabayt. Ya ben kendi ihtiyacımı şöyle düşündüm. Dedim sen ne yapacaksın? Ekran kalitesi iyi olsun. Çünkü metin okuyacaksın, işte dizi, film bilmem ne falan öyle şeylerde kullanacaksın. E pili uzun gitsin. Ekran güzel. Pil güzel. O zamanlar zaten Android'deki uygulamalar hep böyle çekirdek sayısına göre çok hani optimize edilmemişti. İki çekirdekte daha da iyi çalışan uygulamalar vardı diyeyim. O yüzden iki çekirdek de benim için çok sorun değildi. Çünkü benim yapacağım işi yapıyordu yani. Benim ihtiyacımı görüyordu. Diyorum ya hala kullanıyorum. Tablet iki bin on iki çıkışlı olması lazım. Ben de bir iki sene sonra falan almıştım. Yani bayağı bir yıl oldu. Hiçbir sıkıntısı yok. Üzerine tabii root attım ben cihaza. Root'lu bir şekilde işte reklam engelleyicisi şusu busu kurdum. Kurduktan sonra son derece keyifle de kullanıyorum. Şöyle düşündüğün zaman mesela bir iPad'in yanına koyduğun zaman, yani güncel bir bilgisayardan bahsediyorum, ya da güncel bir Samsung tabletin yanına koyduğun zaman tabii ki hız farkı var. Yani benim cihazım daha yavaş ama benim ihtiyacımı görüyor mu? Görüyor. Bana maddi olarak bir zarar veriyor mu? Vermiyor. Yani ben diğer cihazları alsam maddi olarak belki on katı fiyat ödeyeceğim. Ama bu cihazla onda birine tüm ihtiyaçlarımı görebiliyorum. Böyle baktığın zaman da hani bir cihaz alırken ya da bir ürünü böyle tercih ederken daha karlı çıkıyorsun haliyle. O yüzden ben hep şunu söylerim. Bir şeyi satın alırken bir liste yapın. İhtiyaçlarınız nedir? Satın alacağınız cihazlar bunların kaçına karşılık geliyor? Bir de şu da olabilir. Sen on tane madde yazarsın. Satın alacağın bir cihaz vardır. Atıyorum beş bin lira. Senin on maddenin onuna da karşılık geliyordur. Satın alacağın başka bir şey vardır. Atıyorum o da üç bin liradır ama on maddenin dokuzuna karşılık gelir. Ya dersin ki şu özellikte olmayı versin. Çünkü iki bin lira fazla niye vereceksin? Bir o ihtimal var. Bir de şu var. Adam mesela gidiyor işte bir şey alacak. Diyor ki ya şu özellik de olsun, bu özellik de olsun. beş bin liraya alacağı ürünü on bin liraya satın alıyor. Belki de şöyle bir şey yapsa daha karlı çıkacak. Bugün beş bin liraya o cihazı alsa, dört beş yıl onu kullansa, o diğer aldığı hani pahalı ürünü almadığı için cebinde kalan beş bin lira var ya, onda ne bileyim dolar euro bir şey yaptırır. İlerleyen günlerde yani o beş yıldan sonra da gider başka bir cihaz alır. Yani o gün harcayacağı bütün paraya iki tane cihaz almış gibi bir şey olur. Hem de daha güncel bir cihazı satın almış olur. Ya baktığın zaman böyle hani beklentileriniz, fiyatı ve cihazın özelliklerini böyle eş bir yerde düşünüp ona göre karar vermek en doğru tercih oluyor.
Benim gibi böyle hani bir önceki videoda anlattığım gibi hırsla bütün özellikler olsun diye satın alırsan genelde zarar ediyorsun. Şimdi bir üründen daha bahsedip videoyu kapatacağım. Amazon'un Kindle'ı. Ben işte Avusturya'dayken Amazon indirimler yapıyor Amazon D E'de. Bu Kindle'larda çok büyük indirim yapmıştı. Kindle'ın o zaman Paperwhite'ları da çıkmıştı. Yani beyaz ekranlı olan Kindle da çıkmıştı ama bu bendeki saman rengi olan ilk basit şeylerden, Kindle'lardan. Ya benim o Paperwhite'a falan ihtiyacım yok. Kitap okuyacaksam altı inç boyutu o bana yetiyor yani. Benim tüm ihtiyacımı görecek şekilde Wi-Fi falan var. Ekranı dokunmatik değil ama kitap okuyucu da çok da önemli değil. Baktım benim ihtiyaçlarımı görecek. Çok ciddi de bir indirime girmiş. Hatta Amazon'da öyle indirimler oluyor ki bu Türkiye'ye yansımıyor. İşte Amazon'un kendi tabletidir, ne bileyim Fire Stick'dir, bu Kindle'larıdır filan. Bazen üçte birine falan satılıyor. Hatta bir ara paylaşmıştım. Amazon'un tableti yetmiş dolara mı ne satılmıştı yani çok ciddi böyle indirimler yapılıyordu. Benim aldığım dönemde de bu Kindle'larda çok büyük indirim vardı. Hatta biz o dönem üç tane almıştık. Yıllardır da kullanıyoruz. Hala da bende duruyor yani. Ben hala da kullanıyorum. Çünkü pili neredeyse bir ay gidiyor. İşte istediğin kitabı atabiliyorsun. Oradan okuyabiliyorsun vesaire. Çok kullanışlı oluyor. Ben son derece memnun bir şekilde kullanıyorum. Orada şöyle bir sıkıntı var işte. Ben yurt dışına bunu satın alabildim ama Türkiye'de o indirimler direkt yansımıyor. Bir de mesela sen Amazon D E'den normalde alışveriş yaparsın ya da Amazon nokta com'dan alışveriş yaparsın. Ama bu indirimi açtıkları zaman Türkiye'ye satışı kapatıyorlar. O da çok kötü oluyor. Belki İngiltere sitesinden alacaksın ama adam gidiyor Türkiye'ye satışı kapatıyor. Çünkü vergilerle falan da uğraşmak istemiyorlar. O yüzden biz o indirimlerden çok fazla faydalanamıyoruz. Avrupa'da, Amerika'da falan yaşayanlar Amazon'un kendi cihazları anlamında indirimlerden çok iyi yararlanıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere memnun kaldığım ürünlerden, alırken nelere dikkat ettiğimden, işte ne gibi özelliklerin ne gibi şeyler getirdiğinden filan bahsettim. Sizler de kendi deneyimlerinizi yorumlara yazın. Oradan bakalım. Belki benim de sizden öğreneceğim başka şeyler vardır. Benim sizlere aktardığım bunlar da şimdi sizden gelen yorumları merak ediyorum. Videolarımızı beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.